Invisalign'da veya işte şeffaf plak tedavilerinde önemli olan dijital planlama dedik. Bu dijital planlama görüyorsunuz kaç tane ölçüm var. İşte bir sürü ölçümlere bakıyoruz milimetrik olarak. Aynı statik hesap yapar gibi hesap yapıyoruz. Niye hesabını yapıyoruz? Dişlerin birbirinin bu şekilde tam olarak kenetlemesi önemli bizim için. Bakın burada şu şekilde sadece arka dişler değerken bittiği zaman bütün dişlerin aslında değmesini hedefliyoruz. Bu bizim için çok önemli. Çünkü çiğneme mekaniğini, statik hesaplamasını hepsini buradan görebiliyoruz. Burada dişlerin baştaki temas noktalarını, sondaki temas noktalarını, bakın başta çok az dişler temas ederken bittikten sonra, düzeldikten sonra daha dengeli temasların olduğunu görüyoruz. Yine alt tarafta da öyle. Şöyle gösterelim size. Bakın burada çapraşıklıklar varken şunları kaldıralım. Bittiği zaman daha dengeli bütün dişlerin neredeyse arkadaki köpek dişinden arka dişlere kadar hepsinin eşit bir şekilde değdiğini görüyoruz. Bunların tabii gülüş dizaynını da yapıyoruz. Güldüğü zaman nasıl olacak, nasıl gözükecek hepsinin işte başlangıçta bu şekilde, bittiği zaman bu şekilde diye gülüşünü de gösteriyoruz böyle. Görüyorsunuz gülüşünü de daha düzgün bir şekilde oluşmuş. Burada bir takım dolgular oluyor. Dolgular görünmez dolgular, şimdi kırmızı gibi. Ama bu dolgular dişleri hareket ettirebilmek için var. Aynı braket gibi. Biz burada tabii ki buradaki teknisyenden gelen planlamanın üzerine bazı değişiklikler yapıyoruz. Yani hani burada mesela şu diş biraz daha içeride. Onu birazcık daha dışarı çıkartmak istiyorum ben. Onun milimetrik olarak yaptığımız zaman nasıl olacak ona göre bir plan program dahilinde oynatabiliyoruz. Yani biz aslında doktor yapıyor buradaki şeyi, değişikliği. Bu dişleri alıyor, istediği yere getiriyor ve daha sonra istediği noktaya da taşıyabiliyor. Buradaki değerlere göre yapıyoruz. Tabii bunu çok hassas yapmak gerekiyor. Yoksa buradaki oklüzyonumuzda böyle kırmızı noktalar gelip fazla temaslar, ağır temaslar olabiliyor. Onun için tedavi planlaması invisalign veya işte şeffaf plak tedavilerinin en önemli kısmı.
Ne kadar süre içinde bu şeffaf plak takıyoruz hastalarımıza?
Şöyle, dijital planlama safhası bir hafta kadar sürüyor ya da 3-5 gün sürüyor. Daha sonra biz hastalarımıza bitmiş halini gösteriyoruz. Bu şekilde gülüşünü gösteriyoruz. Kaç plak alacak, kaç hafta sürecek onu gösteriyoruz. Daha sonra da eğer ki okeyini alırsak O zaman fabrikaya gönderiyoruz. Fabrikaya girdikten sonra 10 gün içerisinde yaklaşık geliyor.
Dişi takılıyor. Dişin o şekilde büyümesini ne sağlıyor ben onu anlamadım. Kendi kendine mi büyüyor?
<laughs> Güzel.
Yani bu
Güzel. Şimdi şöyle, dişler belli bir kuvvet verdiğiniz zaman hareket etme eğilimindedir. Yani o kuvveti mesela sürekli parmağınızla ittirin. Belli bir süre ittirdiğiniz zaman, yani mesela 24 saatten fazla ittirebilirsiniz, dişler hareket etmeye başlar. Onun için biz de buradaki bu prensiple ortodontik teller de öyledir. Telleri takarsınız, teller bir kuvvet verir, dişleri belli bir sıraya sokar. Yani çene kemiğinin içinde dişler aslında diş kemiğe yapışık değildir. Dişler hareket eder. Bu dişlerin hareket etmesini sağlamak için aslında biz o sizin elinizle tutup bastırabileceğiniz o kuvvet var ya, sürekli bastıramayacağınız için bunu ya tellerle yapıyoruz ya plaklarla yapıyoruz. Bu plaklarda ne yapıyor? Mesela birincide çok az küçük bir birinci plak 0,25 gösteriyor. Çok ufak, böyle ufak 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 her plak milimetrik, mesela her plakta görüyorsunuz değil mi? Mesela bir plak daha geçti, biraz daha aşağı indirmiş. Bir plak daha geçti, aşağı indirmiş. Çok hafif kuvvetler veriyor. Sonra bu verdiği kuvvetleri 3 boyutlu yazıcıya gönderdiği zaman bu düzelmiş, yani bir milim düzelmiş haline kalıbı çıkıyor. Ve dişinize onu taktığınız zaman o dişleri istediğimiz yere gelmesini istediğimiz yere o kalıbın içerisine girmeye zorluyor. Bunu da belli bir süre taktığınız zaman, yani mesela günde bir 20 saat taktığınız zaman, bir hafta 10 gün kullandığınız zaman o kalıbın içerisine girmiş oluyor. Sonra ikinci plağa geçiyorsunuz. O ikinci plak da bir miktar daha düzeltme sağlıyor. Sonra üçüncü plak, dördüncü plak derken seri halinde geliyor. Bir plak gelmiyor aslında. Ortodontik tedaviyi kim yapar? Plak yapmaz. Yani plağa düzgün bir buradan şey veremezseniz, teknisyenin gönderdiği şeyle alırsanız o zaman zarar da verebilirsiniz. Çünkü yani doktorun elinde neşter var. Bütün neşterler kesiyor ama neşteri nereye uygulayacağınız önemli. Yani hani hastayı kesip zarar da verebilirsiniz, şifa da verebilirsiniz. Onun için o neşteri kullanan doktorun kabiliyeti, el becerisi hepsi önemli. Bilgisi, becerisi de önemli. Yani hani bu şeffaf plaklar gidip bir mağazadan alıyor gibi ya da her yerde aynı fiyatmış, niye burada daha pahalı, niye orada daha ucuz gibi sorular geliyor. Bundan dolayı şimdi şeffaf plağı tararsınız, hemşire de tarar. Sonra teknisyenden gelen şeyi uygulamaya kalkarsanız o size şifa vermeyecektir. Mutlaka bu mekanik ve statik analizlerinin yapılması lazım. Zaten değer veren o. Onun için bir ortodonti uzmanının yapması gerekiyor. Çünkü ortodonti uzmanı biliyorsunuz diş hekimliğinden sonra 5 sene uzmanlık eğitimi alır ve 5 sene boyunca bu statik hesaplamaları, eklem hesaplamalarını, dişlerin çiğneme hesaplamalarını yapar. Yani bir mühendislik, bir mimarlık statik hesap olmadan bina yapar mısınız?
yapamayız.
Yapamazsınız. Ama yapanlar var. Onun için yani hani ucuza da yapıyorlar. Olmaması gereken şeyler. Onun için düzgün statik hesaplanması yapılmamış tedaviler sizin paranızın boşa gitmesini sağlayacaktır. Her hastaya invisalign yapılmıyor. Diş çapraşıklığıyla ilgili, diş bozukluğuyla ilgili, çene kapanışıyla ilgili, eklem problemleriyle ilgili şeyler de mutlaka dişlerin düzelmesi gerekiyor.
Özellikle eklem hastalarında o kadar eklem hastalıkları yoğun ki çoğu insanda ekleminde problem olduğunu bilmiyor. Başım ağrıyor, boynum ağrıyor, çenem ağrıyor diyor ama eklem hastası. O eklem hastasının olma sebebi dişlerin çapraşık olması ve düzgün basmaması. İki tane eklem var vücudumuzda. Tek çene eklemi var, iki tane çene eklemine bağlı eklem var. Yani tek kemiğe iki eklem. Onun için bu eklemlerin düzgün iki tarafında eşit basması gerekiyor. Yani şunu düşünün, bir ayağınıza topuklu ayakkabı giyin, bir ayağınıza düz topuklu bir ayakkabı giyin, koşmaya çalışın. Ne diz eklemi kalır, ne kalça eklemi kalır, ne menisküs kalır, bir şey kalmaz. Burada da öyle. Bir taraf eğer ki bir dişiniz çekildi, o dişiniz sarktı, o dişiniz yüksek basmaya başladı. O zaman eklemler arasında, iki eklem arasında dengesizlik oluyor. Bu da size eklem hastası yapıyor. Onun için bu eklem hastalıklarını engellemek için de kapattığı zaman tam kapanması lazım. Sağla soluna eşit basması lazım. Bunu da ortodontik tedaviyle sağlayabiliyoruz. Hatta ve hatta görüyorsunuz en güzeli şeffaf dijital artık, hani bilgisayarda rot balans gibi bir arabalara girer ya. Yani bu görüyorsunuz değil mi? İlk baştaki sadece buradaki en arkadaki dişlere değen noktalar, temas noktaları. Ama bittiği zaman bakın görüyor musunuz? Hepsine dengeli bir kapanış elde etmeye çalışıyoruz. Bu da statik hesaplama. Yani bunu da yapıyoruz. Bunu da çok önemli buluyorum ben. Çünkü hem eklem hastalıkları açısından hem çiğneme açısından dişlere güzel çiğnediği zaman, güzel kapandığı zaman şurada iki tane dişi çiğnemeye katılırken burada bütün dişleri çiğnemeye katılıyor. Bir de çene kasları çok güçlü kaslardır. Ciddi manada çenenin vücudun en güçlü kaslarından bir tanesidir. Kapattığınız zaman ciddi kilolar dişlerin üzerine gelir. Bu mesela diyelim ki bir tarafa 200 kilo geliyor. Bu 200 kiloyu iki dişin karşılaması mı? Yoksa burada 10-15 tane dişin karşılaması mı? Veya iki taraflı olduğu zaman 32 dişin karşılaması mı? O zaman bir dişe düşecek gram kuvveti de arttığı zaman o dişlerin kökleri de eriyor. Bu sefer o dişlerde periodontal problemler oluyor, diş eti hastalıkları oluyor. Aslında çok boyutlu. Yani şu denge çok önemli. Şu oklüzyon dengesi o kadar önemli ki. Hem çiğneme açısından, hem eklem açısından, hem dişlerin sağlığı açısından, hem uzun ömürlü açısından. Bu oklüzyon dengeli olan kişiler 90 yaşına kadar, 100 yaşına kadar hiç dişleri dökülmeden devam eder.
Sizin bilginizi aktardınız onlara. Onlar sizi merak etti. Gelmeye karar verdiler. Onlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Burada farkındalık önemli. Dişlerimizdeki çapraşıklıktan dolayı işte güzel gülemediğimiz için gelmek isteyebiliriz. Eklem ağrısı olduğu için bu tedaviyi almak isteyebilirsiniz. Veya dişlerinizde çapraşık olduğu için periodontal problem, kemik erimesi problemleri olabilir. Çürüklere sebebiyet olmuş olabilir. Bunu bir an önce hızlı bir şekilde düzeltmek gerekir. Benim hastalarımın hepsi bu işten çok mutlu. Yani bittiği zaman herkes çok mutlu oluyor. Genç hastalarımın söylediği şey şu: hayatımızda verdiğimiz en doğru karar. Yaşlı hastalarımız da şunu söylüyor: keşke bu işi daha önce yaptırsaydık. Onun için söylemek istediğim şey şu: bu işi geciktirmeyin. Ne kadar önce yaptırırsanız hayat kaliteniz, hayat standardınız, çiğneme kaliteniz, gülmeniz, neşeniz, her şeyiniz değişecek.
Dentapolitan.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.